Arkadaşlar merhaba. Sanırım ilk defa gözlükle karşılıyorum sizi. Yani gözlükle açıyorum kamerayı. Evden çıkarken lenslerimi takıyordum. Numaralı lens kullanıyorum ben renksiz. Fakat dün geceden sanırım solüsyon eklememişim. Ya da bilmiyorum bir şey olmuş. Yani çok kötü kurumuş. İçinde de su yoktu. Koydum diye hatırlıyorum ama döküldü mü ne olduysa. O yüzden böyle gözlüklerimi taktım. Şu an saç baş dağınık, anlayacağınız gibi kuaföre gidiyorum. Güven abiye saçımı kestireceğim. Böyle nişan öncesi bir kendine gelsin. Çok kötü zaten, yıkatacağım falan. Böyle hemen hazırlandım, çıktım. O ara açamadım kamerayı zaten. Çok böyle hafif bir makyaj yaptım. Gözlükle çok <laughs> garipsedim şu an kendimi yani. Çok normalde dışarıda gözlük takmıyorum. Nasıl olmuş sizce? Yorumlarınızı bekliyorum. Böyle. Şimdi kuaförde görüşürüz tekrar. Bay bay. Şimdi saçlarımı yıkadık. Kestireceğim birazdan. Güven abi el salla.
Takipçilerine el sallıyor.
Saçlarım böyle oldu arkadaşlar. Önlere çok hafif bir kat verdik. Uçlarından aldık. Düzeltmek amaçlı. Biliyorsunuz karantinada abim kesmişti en son. Onu düzelttik. Böyle. Güzel oldu bence. Şimdi kuruyunca daha iyi anlarız. Saçlarım bitti arkadaşlar. Şöyle önlere çok hafif kat verdik. Arkadan da kestik böyle. Ben gidiyorum Güven abi.
Görüşürüz canım.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Sağ. Nerede şey?
Şimdi kuaförden çıktık. Annemle buluştuk. Gezmeye gidiyoruz AVM'ye. El salla aşkım. Merhaba.
Şimdi mağazalara baktık biraz. Anneme ayakkabı falan baktık. Öyle. Şimdi yemek yerine giriyoruz. Sağlıklı bir şeyler yiyeceğiz diye planlıyoruz. Gel böyle. İnşallah öyle olur. Sağlıklı olur yani. Şurada da tavuk dünyası gözüme çarptı. Bakalım neler var. Tekrar yemek yerken gösteririm size. Şimdi sipariş verdik, bekliyoruz. En sağlıklı şekilde almaya çalıştım. Kolayı bıraktım arkadaşlar, net olarak. Ayran aldım. Ve yanına döner. Yani dürüm olarak değil, porsiyon daha sağlıklı, değil mi? Daha ne yapalım? Bu kız daha ne yapsın? Şimdi bekliyoruz. Kasap dönere geldik bu arada. Böyle. Teşekkürler. Şimdi yemeğimizi yedik. Lavaşlardan çok az yedim. Yani çok fazla yememeye çalıştım. Öyle. Şimdi biraz mağaza dolaşacağız yine. Bershka, H&M, Zara öyle. Inditex grubuna bakmadım daha. Onlara bakacağız. Böyleyim bugün de. Basic giyindim. Gidiyoruz Annişko'yla.
Şimdi nişan gününde makyaj yapılmadan önce yüzümün nemli olması lazım. O yüzden bir gözaltı maskesi alayım diyorum göz altlarım için. Bir de yüz maskesi alayım diyorum. Tabii haftaya yine gelecekler. O gün de makyaj falan yapacağım. Yüzümün yine nemli olması lazım. Böyle bir tane salatalıklı maske alıyorum. Bir tane de şöyle narlı maske alıyorum. Bunların fiyatı 6.25 ikisinin. Yani tek 6.25 biri. Bunun da fiyatı 14 lira. Fakat içinde 6 tane varmış. Bu da beni hem tanışmada hem nişanda götürür diye düşünüyorum. Şimdi bir de şuraya bakacağım. Şey istiyorum, bu dudak kenarı, yüz usturası aslında istiyorum. Ona bakacağım. İstiyorum ama göremiyorum. Kullanamıyoruz. Onun dışında bir eksiğim var mıydı diye şöyle bir dolaşalım birlikte. Geçen almıştım. Oje bakıyorum. Tanışmada pudra bir elbise giyeceğim onun için. Bu bende var mıydı acaba? Güzelmiş bu. Şu nude tonlarda bakıyorum. Bu nedir ya? <laughs> Arkadaşlar bu gözlüğün yakıştığı insanlar var mı bilmiyorum ama hiç olmuyor bana. Böyle vintage aslında güzel modelleri ama yani hiç olmuyor. Şuna bakın. Uzaylı gibi oldum. Bu ne ya? Çok garip oluyor ama modelleri aslında çok hoşuma gidiyor benim. Deniyorum ama olmuyor.
Şu eteği denedim arkadaşlar. Bunu biliyorsunuzdur zaten. Pileli model. Son zamanlarda bayağı trend oldu ama arkadan direkt benim olmadı. Bir mevsim deneyeceğim. Bir de şöyle bir şey denedim ama bilmiyorum. Şunu denedim, çok kısa oldu. Yırtmaçlı. Şunu bir deneyeceğim. Böyle, bu da böyle vatkı yakalı. Şu çanta da böyle gayet güzel. Çok yoruldum arkadaşlar. Çok yoruldum. Şimdi oturuyoruz, öyle bir kahve içeceğiz. Sonra döneriz artık eve. Değil mi? Döneriz. Ben birkaç bir şey aldım. Onları da evde gösteririm. Sonra bu videoyu da bitiririm artık diye düşünüyorum. Aslında yarın nişan için... Ay, ellerimi <laughs> Arkadaşlar ellerim neden böyle derseniz oje alırken denedik. Hiç hoş gözükmüyor, çekeyim. Ama her halimle çıktığım için yani siz alışıksınız bana. Devir ne kadar değişti bakın. Annem var yanımda, kamerayla sohbet ediyorum. Ama bu videoyu da çekmek zorundayım. Neyse ben şimdi biraz döneyim. Annemle sohbet edelim. Evde tekrar görüşürüz. Arkadaşlar şimdi eve geldim. Aldıklarımı göstereceğim size, söylemiştim. AVM'de göstereceğim diye. Öncelikle şöyle H&M'den takı aldım. 2 parça.
Şöyle düz böyle bir halka ve şöyle bir şey. Oje denediğim için ellerim zaten biliyorsunuz. Böyle ikisini kombinlerim diye düşündüm. Bence çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Fiyatlarını da size söyleyeyim. Bu 29.90. Şöyle etiketi, barkodu. Bu da 29.90. Yani ikisi 60 liraya geldi. 30-30-60. H&M'den aldıklarım bu kadardı. Şimdi minik bir gratis alışveriş yaptım. Onu göstereceğim. Bir tane orkid aldım. Böyle 14'lü. Bunun fiyatı 10 liraydı. Sonra şöyle bir maske aldım. Salatalık özlü. Bu 6.95'ti. Bunu Teknosa'dan aldık abime kulaklık bakmak isterseniz jack girişli bunlar. Hem bilgisayara hem telefona oluyor. iPhone'da içinde kullanabiliyorsunuz. Imex markasının T-Tech baktık ama yoktu. Bunu da 40 liraya aldım. Bakmak isterseniz bu ayrı, yani içinden çıktı. Şimdi gratis alışverişime devam ediyorum. Şöyle narlı bir maske aldım. Bu da 6.95. Biliyorsunuz bu süreçte çok nişan, söz tanışma gibi şeyler var. Bol bol yüzümü bakım yapmaya çalışıyorum. Maske yapmaya çalışıyorum. Şöyle 3 çift bir göz maskesi aldım. İçinde 6 adet var. Bunu da 3 kere kullanabiliyorum. Smoothing diyor. Ginseng ve vitamin A, E içeriyormuş. Bu da gözaltı için. Onun dışında şöyle bir duş jeli aldım. Çilekli. Bu da çok güzel kokuyordu. Gerçekten şu an keşke size kokusunu gönderebilsem. Bunu annemle kullanırız <laughs> artık. Tam böyle kızlar için bir koku. Daha sonra şöyle iki tane Flormar'dan oje aldık. Zaten denedim. Tırnaklarımdan anlaşılıyordur. Şu 352 Black Star Red rengi özellikle çok hoşuma gitti. Tam şu serçe parmağımda gördüğünüz renk. Bu da 456 Pure Cats rengi Flormar'dan. Yine bunlar da 5 lira civarındaydı. Sonra Berry'nin şöyle koyu renk ojeler için olan bir asetonunu aldım. Onun dışında bir adet annemin <laughs> telefonu çıktı. Biz bu poşeti hep yanımıza taşıyoruz. Ikea poşeti. Böyle dışarıda da poşet almıyoruz boşuna. Neyse arkadaşlar, ben dediğim gibi eve gelince size göstereceğim demiştim. O yüzden şu an saat geç oldu biraz. Neredeyse 9.30'a geliyor. Geç bir saatte olsa da size göstermeden kapatmak istemedim. Böyle minik bir ihtiyaç alışverişi oldu aslında. Onun dışında birkaç bir şey de baktım. Topuklu terlik istiyordum. Baktım ama çok bulamadım. Anneme bir şeyler baktık. O birkaç bir şey aldı. Öyle.
Buraya kadar izlediyseniz yorumunuzu ve beğeninizi bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz, hala abone değilseniz lütfen aşağıdan abone olun. Çok güzel içerikler gelecek. Dediğim gibi tanışma videom, söz videom. Çok güzel içerikler gelecek. Her anımı zaten sizle paylaşıyorum biliyorsunuz. Böyle umarım buraya kadar severek izlemişsinizdir. Biraz yorgunum arkadaşlar. Enerjim geçmiş olabilir. Çok böyle enerjik motivasyonla açtım. Böyle bir saç kestirme falan. Güzel bir video oldu ama sonlara doğru biraz pilim bitti. Yarın tekrar nişan elbisem için provaya gideceğiz kuzenimle. Elbisede bir şeyler var arkadaşlar. Yarından sonra onun da olmadı videosunu çekip size anlatırım. Bazı sorunlar var. İnşallah düzelir diyorum. Onun dışında şu süreçte, nişan sürecinde her şey çok yolunda gidiyor. Böyle sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.